Okulumuz bina. Burası tek bina. İşte bahçemiz, okulumuz burası. Şurada benim odam var. İşte panolarımız büyüyünce bilgisayar olarak Benim hocam müsaadenizle. Gençler günaydın. Nasılsınız?
İyiyiz.
Oturun bakalım. İsmim Erkan Kanaatlı, 81 Kars doğumluyum. 8 yaşından sonra bir rahatsızlık geçirdim ve ortopedik engelliyim. Bu engellerim hani günlük hayatta bana bazı zorluklar çıkarsa da ben azimle zorlukların üstüne gittim. Anadolu Lisesi kazandım, üniversite okudum.
Kalk bakalım ayağa. Nasılsın Enis?
Engellerin erişilebilirlik, ulaşılabilirlik konusunda sıkıntıları var.
Teşekkür ederim. Gözüne ne oldu? Gençler yeni geldi okulumuza. Hemen de uyum sağladınız.
Bunlarla mücadele ettim.
Onun için hepinize teşekkür ederim. Hepinizi çok
4 yıl öğretmenlik hayatımdan sonra müdür yardımcılığı, müdür baş yardımcılığı yaptım. Şu an 8 yıl aşkındır da okul müdürlüğü yapmaktayım. Öğrencilerime bir örnek teşkil ettiğimi düşünüyorum azmimle. Bu da beni mutlu ediyor. Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Ayrıca 10-16 Mayıs yine Engeller Haftası var. Bugünlerde farkındalığı arttırıcı faaliyetler düzenleniyor toplum içerisinde. Tabii engelleri bizleri sadece 3 Aralık'ta, 10-16 Mayıs'ta değil de bütün yıl boyunca hatırlanmak, bizim farkımızda olmasını istiyoruz insanların. Engellere insanların bakış açısı konusunda bazı sıkıntılarımız var. Onlara acıyarak ya da destek olarak şeklinde değil de onları bir birey yerine koyarak hakları olduğunu bilerek yaklaşım olursa daha güzel olur. İlimizde engellerin bazı problemlerinden bahsetmek istiyorum. Erişilebilirlik çoğu kamu binasına, çoğu kurumlara, bankamatiklere vesaire erişilebilirlik ve ulaşılabilirlik açısından sıkıntılarımız var. Ama bunların yavaş yavaş çözüldüğünü görmekteyiz. Bu da bizi mutlu etmekte. İnşallah hepsinin devamı gelir.
3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde buradayız. 3 Aralık farkındayız.